Kendine birkaç dakika ayır. Çünkü enerjin senin aynadaki ışıltınla başlar. Bazı sabahlar var ya, ışığını kaybetmiş, hevesin kaçmış, aynaya bile bakasın gelmez. Ben o günlerde enerjimi geri kazanmak için kendime küçük bir bakım seansı yapıyorum. İlk adım L'Oreal Micellar Su. Sadece makyaj temizlemek için değil, cildimi arındırmanın ilk basamağı. Cildi yağdan, kirden arındırıp gözenekleri açmama yardımcı oluyor. Şimdi sıra derin temizliğe geldi. Maske özellikli bir krem sürüyorum ve cildimde beklerken ben de o sırada sararmış dişlerime bakım yapıyorum. Maskeyi yıkayıp nemini aldıktan sonra La Roche-Posay'in C vitamini serumunu göz çevrem hariç tüm yüzüme uyguluyorum. Ve gua sha ile hafif masaj yaparak hem cildimi uyandırıyorum hem de serumun etkisini arttırıyorum. Nemlendiricilerimi sürüp rutinimi tamamlıyorum. İşte sonuç. Işıldayan bir cilt, tertemiz dişler ve mutlu bir Eda.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen takip etmeyi ve arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın.